Evet.
Yaklaşalım. Bu gördüğünüz her yer var ya işaretli, burası Mekke bu arada İbrahim abi. Şuraya geçeceğiz. Şu işaretli olan her yer Peygamberimizle alakalı bir hatırayı işaretlediğim yer. Düşünün, sizi ne ziyafetler, ne ziyafetler daha bekliyor şu anda ilmi anlamda. Biraz daha yaklaştır lütfen İbrahim abi. Biraz daha. Tamam. Şimdi bakınız, bu görmüş olduğumuz yer Kabe-i Muazzama'nın olduğu yer burası.
Evet.
Kabe'nin etrafında küme halinde evler, kabilelerin yaşamış olduğu mahalleler, ailelere ait olan bölgeler var.
Evet.
Haşimoğulları'nın bölgesi bu alan. Biraz daha bana getirin isterseniz Uğur Bey'i sıkıştırmayayım orada. Şu görmüş olduğunuz ev simgesi koyduğum yerde Peygamberimiz, gelmişlerin ve geleceklerin kıymetlisi, mübarek incimiz Hazreti Ahmedi, Mahmudu, Muhammedunul Emin'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrif ettiği evin yeri.
Şimdi bu ev kimin eviymiş? Kim yaşamış burada daha önce ve şu an kim yaşıyor?
Bu ev Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib'e aitti.
Evet.
Abdülmuttalib'in 10 tane erkek oğlu, 6 tane de kızı vardı. Tabii ki bunların ayrı anneleri vardı.
Hı hı.
Bu annelerden Efendimizin babası Fatıma üzerinden gelmişlerdi. Peygamberimizin yani babasının annesinin adı da Fatıma'ydı. Abdülmuttalib'in 5 ayrı evliliği olmuştu. Bu evliliklerden oluşan olan 10 erkek çocukla 6 kızı arasında yapmış olduğu dağılımda şu görmüş olduğunuz evin olduğu yer Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip'ten oğlu Abdullah'a kalmıştı. Abdullah da vefat ettiği için doğal olarak birazdan doğumuna şahit olacağımız mübarek peygamberimize kalmış olacak yerini gözümüzde canlandıralım.
Evet.
Bir sonraki resme geçelim lütfen. Tıklayınız oraya bir daha. Bir sonraki resme geçelim. Bakınız. Şu görmüş olduğunuz alan Safa Tepesi'nin olduğu alan. İleride Merve Tepesi var. En eski peygamberimizin evinin olduğu yeri gösteren resim. Şu anda en eski resimler.
Elimizdeki en eski resim bu. Gerçek resim.
Evet, şu gördüğünüz bir kubbe, bir de minare var.
Evet. Evet.
Gördünüz mü? Burası Emeviler döneminde satın alınmış o evin varisleri tarafından. Hazreti Ali'nin abisi Akil'in aileleri tarafından ve orası alındıktan sonra mescide dönüştürülmüş.
Hı hı.
Bilhassa Abbasiler döneminde alt taraf olduğu gibi peygamberimizden kalan mahal, üst tarafı bazı restorelerle beraber kubbe ve minareyle burası peygamberimizin dünyaya teşrif ettiği yer diye korunmuş. Aynı ne gibi? Şu ileride tam göremediğimiz daha orijinal, detaylarına daha çok hakim olduğumuz resimleri sonradan çıkıp karşınıza sunduğumuzda göreceğiniz Hazreti Hatice annemizle Peygamberimizin yaşadığı evin olduğu yer gibi. 1976'da Suudi Arabistan hükümeti, kardeşlerimiz üzüldüğümüz bir şey yaptılar.
Evet.
Mescidi genişletmek bir ihtiyaçtı ama asli mekanlar korunmalıydı. Doğal yerler muhafaza edilmeliydi. Biz oraya gittiğimiz zaman görebilmeliydik ama maalesef yıktılar. Ondan nasibini alan yerlerden birisi de işte Peygamberimizin dünyaya teşrif ettiği evin olduğu yer, o evin olduğu yer, yani o bizzat evin olduğu kendisi, şimdiki ise evin olduğu yer. Bir sonraki resme geçelim.
Bir önce gördüğümüz resim ama duruyor. Şu an
Burası şu anda kütüphane, bakınız.
o bir önce gördüğümüz resim şu an kütüphane değil mi? Peki yıkılan neresi?
Evet, şu anda bu da resmi içi.
Nereye yıktılar genişletirken?
Genişletirken Peygamberimizin o doğduğu evin kendisini yıktılar. Mescit halini yıktılar. Hatice annemizle beraber yaşadığı evin olduğu yeri de yıktılar. Sonradan bu Peygamberimizin doğduğu evin olduğu yere bir vakıflar binası yaptılar. Sonra kütüphaneye çevirdiler. Şu anda kütüphane burası.
Bu sonradan yapılmış bir ev mi? Şu an çember içinde biraz önce gördüğümüz.
Evet. Yeri orası.
Onu tekrar görebilir miyiz arkadaşlar?
Bir sonraki resme gidelim.
Heh, tamam.
Orada daha net göstereceğim size. Kütüphanenin içini görüyorsunuz. Bir sonraki resim.
Kütüphanenin içi. Şu anki halinde kütüphane var. Tamam.
Bir sonraki resim. Bakınız bu ilk vakıflar döneminde, Suudlar döneminde vakıflar binası olarak kullanıldığı dönemdeki iki katlı yapı.
Hı hı.
Bu da değiştirilmiş ve en son haliyle kütüphane haline dönüştürülmüş. Bir sonraki resim lütfen.
Bu yıkıldıktan sonra yapılan bina yine değil mi?
Evet. Şu andaki karşımıza çıkan yapı dördüncü yapı. O yıkılan yapıdan sonra bir tane yapıldı.
Hı hı.
Sonra bir tane daha yapıldı. Sonra restore edilerek şu anda kütüphane olarak kullanılıyor. Bir sonraki resme lütfen geçiniz.
İlk doğduğu evle şu anki evin alakası yok o zaman. Bambaşka bir yer.
Maalesef şu anda alakası yok.
Evet.
Biraz önce gösterdiğim resim vardı ya. O resmin biraz daha uzak, geniş resmi. En sağ tarafta bir dağ var.
Evet.
Cüneyt abi görüyor musun daha? Şurası.
Evet.
Üzerinde bir şey yazıyor. Cebeli Hira. Cebeli Hira nedir? Bayram abi.
Hira Dağı mı Hira Mağarası mı hocam? Cebel ne demek?
Cebel dağ demek.
Cebel. Dağ. Evet. Hira Dağı.
Cebel dağ ise Hira, Hira Dağı. Peki Hira Dağı mı aslında? Bugün güncel ismi Cebel-i Nur, Nur Dağı.
Hı hı.
Gara Hira, Hira mağarası. Yani aslında Hira Dağı değil, Nur Dağı Hira mağarası ama halk dilinde öyle meşhur olduğu için yazıtta da öyle geçmiş. Bu gözüken yer ise Ebu Talip mahallesi. Çünkü Ebu Talib'in evi de orada. Şu görmüş olduğunuz yer ise Mevlid-i Nebi diye yazıyor, görüyorsunuz.
Evet.
Peygamberimizin doğmuş olduğu evin kendisi, yani o mahal olarak mescide çevrilmiş olan hali geniş resmiyle.
Bu kubbe,
Minareyi gördünüz.
minare bu değil mi?
Evet, kubbe de bu.
Evet. Peki bu yıkılmadan önceki hali mi?
Yıkılmadan önceki hali. Bakın burada ne kadar?
İlk orijinal evi olan hali burası.
Tabii. Burada yanında Ebu Talib'in evi vardı. Abbas'ın evi vardı. Hamza'nın evi vardı. O yüzden Ebu Talip mahallesiydi. Bu tarafta Efendimizin evinin olduğu yer var. Hatice annemizle yaşamış olduğu.
Hı hı.
Yanında Ebu Süfyan'ın evi. Ahnes bin Şerik'in evi. Birçok hatıra şu anda bunların hepsi mescidin genişletilme alanında altta kaldı. Daha iyi resim var, göreceksiniz. Bir sonraki resme geçin lütfen. Bu biraz önceki gösterdiğim kupalı yer, dikkat ederseniz.
Evet, burada.
Evet.
Burası Peygamberimizin evinin çizilmiş olan bir kara kalem çalışması. İlk dönem kaynaklar refere edilerek çizilmiş olan bir yapısı. Sonradan kubbe olmuş halini gösteriyor dikkat ederseniz. Biraz önce kubbeyi gördünüz.
Evet, orijinalinde kubbe yok. Bu Emeviler döneminde yapılıyor kubbe.
Doğru, çünkü kubbe biliyorsunuz.
Tamam.
Normal kubbe nasıl var? Bir ibadethanenin üzerinde olan bir kubbe olarak değil de çatı vazifesini belli noktalarda gören bir kümbet gibi karşımıza duruyor. Burası gözümüzde bize canlandırma yapacak en eski tanımlama resmi. Bir sonraki resme geçelim. Burası da Suudlu araştırmacıların ortaya koymuş olduğu konum haritası. Gördüğünüz gibi burada onlarca yerin ne olduğunu, neresi olduğu, kime ait olduğunu gösteren bendeki bulunan haritalardan sadece bir tanesi.
Ebu Leheb'in evi mi hocam şu Ebu Leheb?
Ebu Leheb'in evinin olduğu yer diye gösteriyor. Çok güzel gördünüz. Peki sonra ne varmış?
Başka neler var?
Burada ne yazıyor?
Şöyle uzaktan bakayım, yakından bir.
Değil mi? Yakındayken biz göremiyoruz. Biraz uzaklar.
Hadiye.
İngilizce yazmışlar. K-H-H diye okunuyor.
Hadiye. Hadiye.
Hadice.
Hatice. Hatice'nin evi mi hocam?
Evet, Hatice annemizin evi.
Hazreti Hatice'nin evi.
Yani biraz önce, evet, o zaman Peygamberimizin doğduğu ev nereye gelir?
Hangisi? Şurası. Şimdi biraz önce neredeydi?
Burası Darül Erkam dediğine göre burası Safa, burası Merve.
Evet.
O yüzden zaten Ebu Leheb'in evi burada. Hatta onun olduğu yerde şu anda ne var?
Ne var şu an?
Tuvaletler var.
Kasıtlı mı yapıldı onlar?
Belki denk geldi, belki kasıtlı yapıldı. Ebu Cehil'in evi diye bizim halk anlatıyor. Halbuki Ebu Leheb'in evi, Ebu Cehil'in evi arkada kalıyor. Ümeyyeoğulların evi diye. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın doğmuş olduğu evin olduğu yerde işte bu mahalle tekabül etmiş oluyor. Şimdi bu görmüş olduğumuz haritadaki noktalar gibi birçok hatırayı biz Osmanlı dönemindeki haritalardan görüyoruz. Çıkalım buradan.
Evet.
Uğur Bey'i nasıl görmek istediği yere götüreceğim sizi. Geri geliniz. Şurada bir link bıraktım. Linke tıklayınız.
Evet, asıl görmek istediğimiz yer hocam.
Uğur Bey'in elini tuttum. Beraber tavafımızı yaptık, sayımızı yaptık, Umre'den çıktık. Artık serbestiz. Diyorum ki Uğur Bey, hadi seni peygamberimizin doğduğu evin olduğu yere götüreyim. Uğur Bey'i getiriyorum ve işte burası. Biraz önce ilk resimde kubbeli olarak görmüş olduğumuz yer burası. Şöyle bizi bir arkaya doğru çevirin İbrahim abi. Mescitle mesafesini bir görmüş olsun. Çevirin, çevirin, çevirin.
Şimdi o biraz önceki haritada çok uzak duruyordu mesela. Uzaktaymış gibiydi Kabe.
Aslında uzak. Şu anda bize niye yakın gözüküyor?
Ama şu an çok yakın gözüktü. Evet.
Çünkü evler yıkılmış.
Evet.
Şimdi mesela burası biraz geniş bir alan gibi gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Bizim eski programlardaki gibi şuraya bir masalara koyalım bakalım. Daralmaya başladığını hissedersiniz. Metrekaresi değişmez ama algı değişir.
Alan çok büyük tabii burada. Buraya birçok ev sığabilecek eski usulde bir alan var.
Evler vardı.
Evet.
Efendimizle Hatice annemizin yaşadığı ev de bunun hemen ön tarafında kalıyor. Onu ilerleyen dakikalarda göstereceğiz. Şurası zemzem suyu doldurma alanlarından bir tanesi. Şu üst kısımda tuvaletlerin olmuş olduğu mahal. Şu kubbeli görmüş olduğumuz yer Merve Tepesi. Şurası. Hemen bu tarafa doğru gelin lütfen. Bana doğru getirin. Bana doğru getirin. Şurası da Safa Tepesi. Şurası.
Burası bizim ecdadımıza ait Ecyad Kalesi'nin olduğu yere yapılmış olan vakıf otelleri, Zemzem Tower kompleksinin olduğu yer. Burası da Kraliyet Misafirhanesi'nin olduğu Ebu Kubeys Dağı'nın olduğu yer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.